Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün ticari bir aracımız var. Bugün ticari bir aracımız var. Ama hem ticari hem de özel kullanıma uygun bir araç. Çift sürgülü, çift kapılı. Aracımız 1.9 dizel ve çift sürgülü dediğimiz gibi. Aracımızı incelemeden önce arkadaşlar, eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olursanız bildirimleri de açaraktan yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Aracımız 2001 model arkadaşlar. Dediğimiz gibi 1.9 dizel, 1868 cm3, 4 silindirli, 8 valfli bir motora sahip. Atmosferik bir motor, turbo yok bu araçta. 70 beygir, 125 Nm'de torka sahip, 5 ileri 1 geri manuel vites. Aracımızın boş ağırlığı 1240 kilo arkadaşlar. Yakıt tüketimine gelince de fabrika verilerine göre şehir içinde 8.6, şehir dışında 5.4, ortalamada 6.9 litre gibi bir yakıt yakıyor. Ama tabi aracın dolu olması, boş olması, şehir içinde olması, bunlar tabii ki hepsi de etkiliyor arkadaşlar. Bu fabrika verilerine göre. Aracımızın son hızı da fabrika verilerine göre 142 km, sıfırdan 100 km hızlanması da 16.2 saniye arkadaşlar. Yani çok seri bir araç değil çünkü bu araçta turbo yok. Biraz hantal bir araç. Bu da gayet normal. Aracımızın 60 litrede yakıt deposu bulunmakta. Ayrıca arka tarafta da 624 litre gibi bir bagaj hacmi var. Ama aracımızın bagajını koltukları yatırarak çok daha fazla yüksek bir orana çıkartabiliyoruz. Yani 1000 litrenin üzerine çıkıyor, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar aracımızı yakından bir incelemeye başlayalım. Aracımızın gördüğünüz gibi üst tarafta bir tane radyo anteni var. Bayağı uzun, iri bir anten. Onun haricinde görüş açısı güzel, genişçe bir camımız var. Aracımızın yağmur silecekleri de gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen şurada su fıskiyeleri var. Ön kaputumuzda gördüğünüz gibi şöyle şuradan kavisler var. İnceden çok fazla belli olmuyor. Farın ucuna doğru geliyor. Yan taraflarda sinyaller. Ön tarafta normal farlarımız var. Uzun, kısa, halojenik. Onun haricinde aracımızın şurada bir marka logosu var. Bu orijinal değil. Orijinali şöyle biraz daha iri, kabaca. Biz bunu taktık. Hava girişimiz de böyle arkadaşlar. Çok fazla büyük bir hava girişimiz yok. Şöyle altta da bir hava girişimiz var. Gördüğünüz gibi. Tamponumuz siyah. Ön tarafta şöyle bir çeki demirimiz var. Aracın yan taraflarına gelince gördüğünüz gibi önde ve arkada 14 inç jantlarımız var. Aracımız ön tarafta disk, arka tarafta kampana bir fren var.
Onun haricinde gördüğünüz gibi şurada yan taraflarda çamurluklarda sinyallerimiz var. Siyah kapı çıtalarımız var. Çıtalarımız biraz genişçe. Onun haricinde burada basamak vardı. Biz basamağı söktük ama basamak birazcık zarar görmüştü. Yan dikiz aynalarımız da gerçekten genişçe. İçeriden ayarlanıyor. Şurada hemen bir çubuk var. Oradan ayarlayabiliyoruz. Görüş açısı gerçekten çok güzel. Aracımız yan tarafta dediğimiz gibi çift sürgülü. Arka tarafta kampana frenimiz vardı demiştik. Ayrıca aracımızın gördüğünüz gibi cam etraflarda böyle siyah şekilde çerçevelendirilmiş. Aracımızın stop lambaları da çok fazla iri değil, göze batacak şekilde değil. Güzel. Aracımıza uygun. Aracımızın arkası arkadaşlar böyle çift kapılı. Gördüğünüz gibi. Hem otomatik olarak açıp kapatabiliyoruz hem de anahtarla açıp kapatabiliyoruz. Aynı şekilde aracımızın 5 kapısında da gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle anahtarlıklarımız mevcut. Yani anahtarla açıp kapatma şansımız var. Sağ taraftaki kapımızda gördüğünüz gibi partner, sol taraftaki kapımızda da gördüğünüz gibi Peugeot yazısı var. Burada plakalığımız var. Şu altta da aydınlatmaları var. Tamponumuz da aynı bu şekilde siyah. Ayrıca arka tarafta da gördüğünüz gibi şurada da bir çeki demirimiz mevcut. Aracımızın yerden yüksekliği fena değil arkadaşlar. Çok yüksek değil. Yani malzeme yüklemesi falan çok kolay. Tam diz mesafesi. Bu arkadaki koltuklarımız şuradan çektiğimiz zaman böyle. Kaldırdığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi kalkabiliyor, yatabiliyor. Bunlar üstü de yatıyor. Aracımızın arkası bayağı geniş. Böyle sonradan takılma perdeler var. Sağ tarafta bir lambamız var. Onun haricinde aracımızın arkası böyle. İzolasyon da fena değil. Gördüğünüz gibi buraya bir hoparlör koymuşlar sonradan. Böyle kumaş kaplamalarımız aracımızın arkasında kadifemsi böyle bir komple kaplama var yani aracın içinde. Hem ısı hem ses yalıtım için uygun. Şimdi aracımızın bir iç tarafına doğru geçelim. Aracımızın arka kapıları sürgülü olduğu için buradan bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımızın arkasında ilk göze batan, gördüğünüz gibi bunun arkasında şaft tümseği yok. Arkası olduğu gibi dümdüz. Geniş bir arkaya sahip. Arka, yani oturuş pozisyonu gerçekten güzel. Şöyle yukarılarda baş mesafesi çok iyi. Biraz sonra aracın içinde oturarak da gösteririz. Şu öndeki koltuğu arkadaşlar, yani şoför koltuğu değil de yandaki yolcu koltuğunu şuradan yatırarak şöyle masa şekline getirebiliyoruz. Masa şekline getirdiğimiz zaman burada oturan kişi burada ufak tefek yemeğini yiyebilir. Onun haricinde emniyet kemerlerimiz 3 kişilik arkada. 3 kişilik baş dayamamız mevcut. Bu arka koltuklar da aynı bu öndeki yolcu koltuğu gibi yatıyor. Onlar da masa görevi görüyor böyle. Tabii arka tarafta oturma şansımız öyle yok ama sonuçta koltukları yatırma şansımız var. Onun haricinde gördüğünüz gibi kapımızda şöyle bir küçük perde var. Şuradan kapımızı kilitleyip açabiliyoruz. Kilit ayarı var.
Arka tarafımız da böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi de bir oturuş pozisyonuna bakalım arka tarafta. Merhabalar arkadaşlar. Aracımızın ön tarafını, koltuğu kendimize göre daha hatta daha da geniş şu anda. Genişliği fazlasıyla ayarladım. Önümüzde böyle bir boşluk var. Kafamızın üstünü zaten anlatmaya gerek yok gördüğünüz gibi. Emniyet kemerlerimiz, baş dayamalarımız hepsi mevcut. Aracımızın arka tarafındaki oturuş pozisyonu da böyle. Aracımızın ön tarafına geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane büyük cebimiz var ilk önce göze batan. Onun haricinde kapımız gerçekten bayağı geniş. Burada böyle bir kol dayamamız var. Buraya arkadaşlar bayağı yani büyük sular falan da sığıyor yani. Gerçekten çok kullanışlı. Aracımızın camları böyle manuel. Gördüğünüz gibi. Buradan kapı açma kolumuz. Bir de arkadaşlar bu aracın bir de şunu söyleyelim. Aracın kapı iç kaplaması gördüğünüz gibi komple plastik, bakalit. Ama çok sert değil, çok şey de değil. Yani çok kaliteli değil ama çok dandik de değil. Sağlam. Sonuçta aracımız 20 senelik araba ve hala bunlar orijinal tertemiz duruyor. Burada bir ayna ayarı için kolumuz var böyle küçük. Şöyle gördüğünüz gibi çubuk yani diyelim. Aynamızı buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle şunu bir kaldıralım. Gördüğünüz gibi koltuklarımız orijinal kumaşları, 20 senelik kumaşlar olmasına rağmen gerçekten tertemiz duruyor. Tabii şurada küçük bir açılma var ama burası metal olduğu için o da gayet normal. Koltuğumuzu şuradan sırt ayarımızı buradan yapabiliyoruz. Yolcu koltuğu yatıyor ama bu koltuk geriye fazla yatmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi kaldıralım. Buradan ileri geri ayarlayabiliyoruz koltuğumuzu. Manuel 3. Aracımız manuel debriyaj, gaz, fren. Burada ön kaputumuzu açıyoruz. Şurada hemen sigortalar var. Buradan ayarımızı yapabiliyoruz. Direksiyonumuzu aşağı yukarı. Şurada küçük bir cebimiz var. Buradan da farlarımızı aşağı yukarı ayarlayabiliyoruz. Burada hava menfezlerimiz var. Hem buradan şöyle şoföre, şuradan da camlara veriyor havayı. Onun haricinde burada gördüğünüz gibi hoparlörlerimiz var. Tweeter'larımız var daha doğrusu. İçeri geçelim. Aracımızın göğüs kısmı da böyle arkadaşlar. Şurada ön tarafta gördüğünüz gibi hava kanallarımız var. Ön camı üflüyor. Burada gene aynı şekilde yolcu ve şoföre hava veren hava menfezlerimiz var. En sağ tarafta da var. Şurada dörtlü flaşörümüz var. Şurada böyle bir cepçiğimiz var. Direksiyonumuz da normal hidrolik direksiyon. Sol tarafta gördüğünüz gibi sağ sol sinyalimiz ve farımız var. Sağ tarafta da sileceğimiz var. Ayarlı, devirli. Aracımızın göstergeleri de böyle gördüğünüz gibi sol tarafta hararet göstergesi. Hemen burada aracımızın kilometresinin göstergesi. Yani kaç kilometre hızla gittiğini saatte gösteriyor. Burada bir saat ve kilometre. Şöyle ben bir kontağımızı açalım. Burada gördüğünüz gibi Böyle bir göstergemiz var. Bu da hem saatimizi gösteriyor, aracımızın toplam kilometresini, yakıt aldıktan sonra yaptığımız kilometreyi falan, trip metremiz yani. Altta böyle gördüğünüz gibi uyarı ikaz lambalarımız var. Hemen şurada bir motor devrimizi gösteriyor. En sağda da gördüğünüz gibi yakıt durumumuzu gösteren bir göstergemiz var. Aracımızın göstergeleri de böyle. Onun haricinde burada arkadaşlar radyo gözükmüyor ama aracımızın radyosu burada gördüğünüz gibi. Radyosu gizli bir yerde. Burada fan devrimiz, burada sıcaklık ayarımız, burada da hava akış yönünü ayarlayan düğmelerimiz var, yuvarlaklarımız var. Burada gördüğünüz gibi 12 volt çakmaklık çıkışımız var. Küllüğümüz var. Burada bir küçük cebimiz var. Manuel 5 ileri 1 geri vitesimiz var. Böyle de ortada el frenimiz ve şurada da gördüğünüz gibi küçük bir cebimiz gene var. Burada da böyle bir cebimiz var. Bayağı malzeme koyma şansımız var bu araçta. Burada da şöyle bir torpido gözümüz var arkadaşlar. Onu da gösterelim şöyle. Bu da aracımızın muayenesini yapmıştık geçen. Onun kağıdı. Bu da fena değil arkadaşlar. Bu da güzel yani. Bu kapak da aynı zamanda gördüğünüz gibi hem bardaklık görevi görüyor. Yani burada yolcu, oturan yolcu buradan çayını, gazozunu, suyunu buraya koyma şansı var. Ama tabii <laughs> araba durduğu yerde giderken buraya koyarsanız ondan sonra bir tarafınızı yakabilirsiniz. Burada da böyle güneşliklerimiz var. Bayağı iri arkadaşlar güneşlikler, onu da söyleyeyim. Aynalı. Burada tavan lambamız var. Burada da gördüğünüz gibi sürücü tarafında ayna yok ama güneşlik mevcut. Aracın içi böyle arkadaşlar. Şurada da aynamız var, onu da söyleyelim. Bu ayna da birazcık küçük olmuş bana sorarsanız. Çünkü gerçi arkayı yeterince gösteriyor ama aynanın kenarları böyle deform olmuş, iyice küçülmüş, zaten küçük bir ayna. Evet arkadaşlar, elimizden geldiğince araç hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Hem teknik bilgiler hem de aracın içini şöyle bir inceledik. Gerçekten araç geniş, rahat bir araç. Yani ben bu aracın 2000'li yıllarda Berlingo olanını kullanmıştım. Bu Peugeot Partner ama Berlingo, daha doğrusu Citroen Berlingo'larda bu arabalarla aynı kasaya, aynı yapıya sahip. Sadece üzerindeki yazılar farklı. Yani motoruna varana kadar bununla aynı bir araç. Sadece ufak tefek dışında tabii değişiklikler, farlarda falan ufak tefek değişiklikler var. Panjurlarda ufak tefek değişiklikler var. Ama aslında araç kasa olarak aynı kasa, motor olarak aynı motor, iç dizayn olarak aynı araç. Ve gerçekten hani kullandığım dönemde de ben bu araçtan memnundum. Ama tabii ki bizim ihtiyacımızı çok fazla görmüyordu. Birazcık bu araçlar hantal kalıyorlar. Yani gaz yeme olayı falan bunlar da biraz yavaş. Sıfırdan 100 kilometreye 16 saniye civarında çıkıyor. Yani gerçekten de o şekilde çıkıyor. Onun haricinde yakıt olarak bakarsak bu araç gerçekten yakıt olarak çok hesaplı. Çok az yakıyor. Yani bence bu araç aşağı yukarı fabrika verilerinden de aşağı yakıyor olabilir. Çünkü ben kullandığım dönemden de çok iyi hatırlıyorum. Yani Yakıt olarak gerçekten insanı üzmüyor. Yani bu aracı alırsanız kesinlikle üzülmezsiniz. Aynı şekilde Citroen Berlingo'lar da zaten bunun aynısı. Aslına bakarsanız ticari araçlar hemen hemen hepsi de aynı. Mesela Doblo'lar var, Renault Kangoo'lar var, Opel Combo'lar var. Bunlar da işte Peugeot Partner. Yani çok fazla aralarında farklar yok. Motorları farklı, işte görünüşleri, görselleri farklı ama işlevsel olarak aynı. Yani bunlar bu araç bir de 2001 model. Bunlarda çok fazla şey yok, opsiyon yok. Onun haricinde güvenlik olarak bir ABS var. Emniyet kemerleri, baş dayamaları falan var. Yani elektronik olarak veya hidrolik olarak destekleyici diğer frenler falan yok yani. Aracımız böyle arkadaşlar. Aracımız böyle. Onun haricinde bu araçların ustası bol, yedek parçası bol, fiyatları da çok fena değil, pahalı değil yani. Artı bunun motor ömrü de gerçekten turbo falan olmadığı için bu motorlar gerçekten dayanıklı. Bazı arkadaşlardan ben duyuyorum. İşte Peugeot'un motoru sağlam değil. Öbürü diyor Renault'un motoru sağlam değil. Öbürü diyor işte Fiat'ın, Doblo'nun motoru sağlam değil. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Yani bu araçların motorlarını bakımını yaptığınız sürece gerçekten çok uzun kilometreler dayanıyor. Diğer markalar da aynı yani. Bizim arkadaşlarımız da var. Mesela Doblo olanlar var. Adam arabayı biniyor, çalıştırıyor. Turbosu falan var. Hemen gaza geliyor kendisi. Arabayı gaza gelmeden kendisi gaza geliyor. Basıyor, yükleniyor gaza. Patinaj çekerek kalkıyor. Bir arabanın çalışma süresi olması lazım. Motorun az bir şey hareket görüp yağlanması lazım. Ondan sonra arabayı hareket ettireceksiniz. Tabi bu araçlarda turbo olmadığı için yağlanması falan biraz daha kısa sürede. Onun haricinde yani motor hacmi de büyük. Çok fazla zorlanmıyor ama böyle gaza bastığınız zaman uzayan bir araç değil. O kesinlikle <laughs> yani seri bir araç arayanlara bu araç uygun değil. Ama işte adam emeklidir, köyüne gidip geliyordur. Torun torbası, çoluk çocuk gezdiriyordur. Pikniğe fazla gidiyordur. Hobisi vardır. İşte bazı yerlere gidip geliyordur. O tarz insanlar için bu araç gerçekten birebir. Aileler için birebir. Çünkü aracın arkası gerçekten çok geniş. Rahat bir oturuş pozisyonu var. Gerçekten kullanış olarak çok rahat. Bütün ticari araçlarda olduğu gibi yani. Sadece bu aracı övmek için söylemiyoruz. Uzun yolda bu araçlar nasıl derseniz arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Az önce dediğim gibi bu araçta turbo yok. Frenleri güvenliği sağlam ama aceleci değilseniz, sağlamcıysanız, yani ben sağlam gideyim yavaş gideyim diyorsanız bu araç size kesinlikle uyar. Onun haricinde yollarda da kolay kolay arıza yapacak bir şey de yok. Kolay kolay üzmez sizi. Arabanız bakımlıysa kesinlikle yolda kalmazsınız. Tertemiz gidersiniz. Ama dediğimiz gibi uzun yolda bu araçların kötü tarafı da çok seri değiller. Hani bir kamyon falan sollarken bunlar da kamyon gibi gidiyor. Eğer kamyon gaza yüklenirse siz de birazcık uğraşırsınız onu sollamak için. Yani o hariç, araç sollama hariç, seri olmaması hariç bence bu araç gerçekten ailelere de uygun, herkese de uygun bir araç. Bu araçların ikinci el piyasasına da gelince Bir dönem zaten kimse ticari araç falan demiyordu. Partner diyordu. Peugeot Partner dediğin zaman herkes bakıyordu. Gerçekten çok tutulan bir araçtı. Günümüzde de hala bu araçlar rahatlıkla müşterisini buluyor. Fiyat olarak da baktığımız zaman bu arabalar normalde 30 bin liralarla 50-55 bin liralar arasında fiyatı geziyor. Ama ortalama bir ayarda bir araba alacaksanız yani bir 45 bin lira falan gibi rakama araba alabiliyorsunuz. Şu anda da 2021 Eylül'deyiz. Yani bir Doğan Şahin aldığınız paraya böyle bir araba alma şansınız var aşağı yukarı arkadaşlar. Yani ki şu arabada gerçekten hani sadece Doğan Şahin için demiyorum, onları aşağılamak için söylemiyorum ama o tarz arabalara göre bunlar çok daha bence kullanışlı yani. Tabii onların da bir nostaljisi, bir görünüşü var. İnsanlar da o arabaları seviyorlar gerçekten. Çünkü ülkemizde yıllarca hizmet etmiş bir araç sonuçta. Ama bu araçlarda gerçekten yani iş yapan, çalışan insanların uzun yıllar kahrını çekti, uzun yıllar taşıdı. Şu araç 2001 model 20 senelik araç. Ama aracın yürürü falan gideri 10 numara arkadaşlar. Gerçekten sağlam araçlar yani. Bunlar kolay kolay, hani bazılarının dediği gibi bunların motoru şöyle, bunların motoru böyle. Ha, tabii ki Kangoların, Doblo'ların motorları da iyi. Onların da turboları falan var işte. Yani onların arıza yapma, yolda kalma olasılığı bunlardan daha fazla. Masrafı daha fazla. Bu araçların çok fazla masrafı yok. Yakıt olarak ekonomik bir araç. Yani bu aracı kullanan kişiler rakamsal olarak da çok fazla üzülmezler. Hem ucuza bir araba alıyorsun hem de yani kullanım maliyetleri falan da gerçekten çok uygun. Sizi kesinlikle üzmeyecektir. Yani almayı düşünen insanlara bu arabayı tavsiye eder misiniz diye sorarsanız kesinlikle ve kesinlikle ben böyle bir aracı arkadaşlar hemen hemen herkese tavsiye ederim. Hele iş yapıyorsanız, işiniz gücünüz varsa, hafta sonları da gezmeyi seviyorsanız bu araba tam sizlik arkadaşlar. Tam sizlik yani. Ayrıca GSC Motors'tan Suat ve Gürkan arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz. Aracı toplarken gerçekten ellerinden geleni yaptılar, yardımcı oldular. Onlara da ayrıca buradan çok teşekkür ediyoruz. Buradan da bir el sallayalım onlara. Araç hakkında şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Şunu da söyleyelim. Bu aracı müayenesi de birkaç gün önce yaptırdık. Muayeneden dönüşte de bir yol testi yaptık. Eğer yol testini de görmek isterseniz hemen arkadaşlar şuradan sizden hemen ulaşabilirsiniz o videomuza da. Yol testinde yaptık yani dediğimiz gibi. Gerçekten yolda gidişi falan da rahat. Oturuş pozisyonu rahat olduğu için ayrıca arabanın içinde her tarafa da rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. Sadece bu yolcu tarafındaki camı açmak için yolda giderken biraz sıkıntı olur. Çünkü direksiyona biraz eliniz uzaklaşıyor. Onun haricinde her tarafa rahatlıkla erişebildiğiniz, kullanımı kolay, içi ferah, kesinlikle sizi bunaltmayacak bir araba her yönden. Videomuzu buralara kadar izlediyseniz herkese teşekkür ediyoruz. Eğer kanalımıza abone değilseniz, kanalımıza abone olursanız, bildirimleri de açarsanız yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Sık sık bu tarz videolar atıyoruz. Farklı araçların da videolarını atıyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.